Rangers maçı hakemleri Galatasaray'ın tezini nasıl çürüttü?
Hep diyorum Kadıköy'deki maça buraya yanalım. Benim yanacağım maç buradaki maç. Ya buradaki maç üç bir değil iki bir bitse biz belki bugün güle oynaya tur atlayacaktık.
Fenerbahçe'nin çeyrek finale çıkması hakem marifetiyle engellenmiştir.
Az önce ben Futbol Federasyonu yetkili bir ismiyle görüştüm. Bu konuya pek sıcak bakmıyorlar. Beşiktaş Kulübü'nün resmi başvurusuna cevap verecekler.
Fenerbahçe yönetimi de sezon sonunda bir yıllık sözleşmesi kalacak ama Mourinho ile oturup uzun vadeli bir sözleşme imzalamayı planlıyor.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Fenerbahçe Mourinho'ya ne teklif edecek? Federasyon yöneticileri yabancı hakem için ne dediler? Rangers maçı hakemleri Galatasaray'ın tezini nasıl çürüttü? Okan Buruk Galatasaray maçında hakeme ne dedi? Cengiz Ünder satılırsa Fenerbahçe kaç milyon dolar kazanacak ve kolaj başlıyor. Fenerbahçe İskoçya'da müthiş oynadı ama hem hakem kararları hem de penaltı atışlarıyla Avrupa Ligi'ne veda etti. Murat Aşık Fenerbahçe'nin Glasgow Rangers maçı performansını yorumladı.
O İstanbul'da son golü yemeseydikle başlarız anlatmaya. Yani iki bire kapatabilirdik maçı. bir bir bitirebilirdik. Buraya geldik iki sıfır. Uzatmada gol bulabilirsin. Normal sürede gol bulabilirsin. Olmadı. Penaltılarda yani yine çalışmadık herhalde biz penaltıya. Yani bu çalışılmış penaltı atışları değil bunlar. Yani Fred'inki, Tadic'inki, hele hele Mert Hakan'ınki.
Ya abi beş tane penaltıdan yani.
Üçünü kaçırdın. Yani ve sonuncusu en kötüsü oldu. Ya tamam penaltı kaçırır. Roberto Baggio da kaçırır Dünya Kupası finalinde de. Abi ne bileyim kaleyi bir şey diyecek de bir şey yok ya. Kırıcı maçlar bunlar. Yani normal süre sonunda elensen bu kadar kırmaz belki. Geçen sene Olympiakos'a da böyle. Yani maçı getirdin getirdin penaltılarda gitti. Maç planının da her şeyin de dört dörtlük olduğunu düşünüyorum.
Ben de, ben de öyle düşünüyorum.
Zaten dört dörtlük olmasa bugün bir Avrupa deplasmanında iki sıfır kazanamazsın maçı. Bugün maçı Fenerbahçe iki sıfır kazandı normalde. Ama olmadı. Yetmedi. İşte hep diyorum Kadıköy'deki maça buraya yanalım. Benim yanacağım maç buradaki maç. Ya buradaki maç üç bir değil iki bir bitse biz belki bugün güle oynaya tur atlayacaktık. bir bir bitse hakeza. Yani biz burada e, aldığımız yüksek riskin cezasını çektik bugün maalesef. Ya penaltılara giderek yoksa biz oyunu döndürdük. Ben penaltılardan da korkuyordum açıkçası. Yani oralarda biz iyi değiliz penaltılarda ya. Oralarda bir sıkıntımız var. Yani Sevilla'dan beri penaltılarda yani bir Sevilla'da iyiydi penaltılar. Ondan sonra olmadı bir türlü. Dikiş tutmadı penaltılara Fenerbahçe. Varsa da hatırlamıyorum. Diyorum ya buraya takılıp kalmamak şu anda kilit dedik ya mesela bu maçın kilidi sakin kalmaktı. Şu dakikadan sonra Fenerbahçe takımının yapması gereken e, buraya takılı kalmamak. Tabii ki bu akşam üzülecekler. E, kahredecekler belki. Onu niye oraya vurdum, öbürünü niye oraya vurdum. Ah şu topu şu tarafa dürtseydim e, diyecekler ama yarın uyandıklarında bunların hepsini unutmaları gerekiyor çünkü. Ha bu arada Fenerbahçe takımı çok tecrübeli bir takım. Bunu unutabileceği için bu oyuncular bu kadrodalar. Bunu unutabilecek kalitede e, kariyerleri olduğu için buradalar. Özellikle bu yüksek kariyerlerin diğer gençlere e, Bu kafayı kaldırmada yardımcı olmalarını bekliyorum. Olacaklardır da zaten. Onun için kaybedilen bir şey yok. Avrupa'da elendik sadece. Yoksa Türkiye'de kaybedilen... Yani bazı öyle bir algı var ki e, rakibin oluşturduğu sanki Fenerbahçe Türkiye'de yara almış gibi. Türkiye'de bir yara almadık biz. Çok iyi performanslar vardı. Yani Kostić, Szymański, Yusuf, Skriniar, Mert Müldür, Amrabat.
Yusuf, Skriniar, Amrabat.
Yani çok iyi performans. Bunlar çok iyilerdi hakikaten. Kötü de yoktu. Vasatlar vardı. Birbiriyle uyumsuzlar vardı. İlk kez beraber oynadıkları için. İrfan Can Eğribayat'ı da sayalım. Uzatmada çok kritik iki tane kurtarışı var.
Doğru. Bir penaltı çıkardı. Penaltılara çok yapacağı bir şey yoktu.
İyi, iyi, iyi penaltı. İki tane Çerni'nin bir şutu var. Bir tane daha bir şut var. İki tane çok Hacı'nın miydi? Bir tane daha var işte. İki tane şut. Ben tekrar hepsini tebrik ediyorum yani. Oynayan oynamayan tüm takımı tebrik ediyorum.
Futbol Federasyonu'na yabancı hakem baskısı devam ediyor. Bu konuda son durumu federasyon kaynaklarına sorduk. Federasyonun bu konudaki şimdilik kararı ne ve yabancı hakeme neden direniyor? Tahir Kum anlattı.
Bu saatten sonra ben Futbol Federasyonu'ndan edindiğim bilgi, bu saatten sonra Türkiye'de yeniden bir yabancı hakemin görev alması e, çok mümkün gözükmüyor.
İki taraf istese de mi?
Her efendim iki taraf da istese de çok mümkün gözükmüyor.
İki taraf istese de mi?
Bunun farklı sebepleri var. Bir farklı sebebi e, hakem bulmakta federasyon güçlük çekiyor. Çünkü getireceğiniz hakemlerin kendi liglerinde önemli maçları var. Vazife alıyorlar. E, birincisi bu. İkincisi de şudur. Eğer siz Beşiktaş istedi diye bir hakemi daha getirirseniz Türkiye'ye, bundan sonra her isteyene getirmek zorundasınız.
Önünü alamazsınız.
Talep edeni alamazsınız. Ama e, Galatasaray-Fenerbahçe maçının diğer maçlardan daha farklı bir özelliği vardı. Farklı bir e, atmosferde oynanan bir karşılaşmaydı. E, her açıdan e, önemliydi. Birçok açıdan önemliydi. Bu karşılaşmayı getirdiniz. Siz bu getirip getirmemeyi ortaya koyarsınız. Bundan sonra e, tartışırsınız doğru muydu, yanlış mıydı diye. Ama bu saatten sonra Beşiktaş istedi diye siz Beşiktaş'ı bir maçına getirirseniz diğer kulüplerde bizim başımız kel mi der ve her kulüp talep eder ve her kulübün talebine evet demek zorunda kalırsınız. Ama az önce ben Futbol Federasyonu yetkili bir ismiyle görüştüm. Ee, bu konuya pek sıcak bakmıyorlar. Ee, bu önümüzdeki günlerde yönetim kurulu toplanacak ve bu konuda e, Beşiktaş Kulübü'nün resmi başvurusuna cevap verecekler. Bu cevabın da olumsuz olacağını düşünüyorum.
Yani sen sezon sonuna kadar bir daha yabancı hakem görmeyeceğimizi düşünüyorsun.
Evet, ben sezon sonuna kadar Türkiye yeni bir yabancı hakem görmeyecek. Zaten göreceğimiz yabancı hakemi Rangers Fenerbahçe maçında gördük. Yabancı hakem bu.
Fenerbahçe Glasgow Rangers maçında hakem ve V A R hakemi verdikleri kararlarla Fenerbahçe'nin turu geçmesine engel oldular. Peki bu kararları nasıl okumak gerekiyor? Aydın Cingöz yorumladı.
E, Fenerbahçe e, Rangers maçında e, bence hakemin ciddi hatalarına maruz kaldı. Özellikle penaltısının net, bence net penaltısı e, verilmedi. E, bir kere bunun üzerinde durmak lazım ama bunu şuradan değerlendiriyorum ben. Galatasaray ne demişti Fenerbahçe'ye yabancı hakem gelince? Demişti ki bu uluslararası bir operasyon. Yani işte Acun Ilıcalı, Ali Koç, Federasyon Başkanı, UEFA Başkanı hakemle birlikte bir oldular ve bizi yenmek için uluslararası operasyon yapıyor demişti. E şimdi bunu söyleyen Galatasaray e, onun altını dolduramadı ama o kayıtlarda kaldı. Peki şimdi böyleyse eğer, Fenerbahçe'nin bu kadar gücü varsa, U E F A'da bu kadar gücü varsa, hakemler üzerinde Avrupa'da da bu denli operasyonel bir faaliyet yapabilecek durumdaysa o zaman Glasgow Rangers maçındaki Fenerbahçe aleyhine olan hakem skandallarını ne yapacağız? Dolayısıyla Galatasaray'ın iki tane sonuç çıkıyor buradan. Birincisi bu. Galatasaray'ın işte Fenerbahçe o kadar ileri gitti ki U E F A'yı bile ele aldı. U E F A başkanını bile kontrolü altında tutup hakemler üzerinden bize operasyon yapıyor tezine sarılan Galatasaray o maçtan sonra bir şey dememişti. Ama Galatasaray'ın tezinin çürüdüğüne bir göstergesi bu. Çünkü <coughs> sonuç itibariyle UEFA Avrupa Ligi'nde bir çeyrek final mücadelesi ve Fenerbahçe'nin çeyrek finale çıkması hakem marifetiyle engellenmiştir. Bunu böyle koymak lazım. Gelelim Fenerbahçe tarafına. Şimdi Fenerbahçe'nin yabancı hakemler konusunda manevra alanını o kadar daralttığını, her şeyi hakemlere o kadar bağladığını defalarca söyledim ve söylemeye de devam edeceğim. Fenerbahçe'nin yabancı hakem istemeye hakkı vardır ama bütün hikayeyi yabancı hakemler üzerinden anlatma, başarıyı ya da başarısızlığı e, bu kadar hakemlere bağlarsan şimdi çıkıp konuşamazsın. Fenerbahçe büyük hata yapıyor. Avrupa'da da yaptı bunu. Çıkacaksın sen konuşacaksın. Mesela Fenerbahçe bir açıklama yapmalıydı. U E F A'nın aleyhine bir açıklama yapmalıydı. E, U E F A değil miydi seni haksız belgelerle boğan, sana ceza veren? Yıllardır derdini anlatmaya çalışıyorsun. O U E F A'nın hakemi geldi, seni doğradı. O yabancı vardı, Türkiye'ye girip maç yönetti. Yani sonra bu haftada yine geldi maç yönetti. Dolayısıyla ne oldu? Şimdi Fenerbahçe Türkiye kamuoyunda öyle bir mesele yarattı ki yabancı hakem, yabancı hakem, yabancı hakem, yabancı hakem. Hakkı yeniyor, konuşamıyor. E konuşamaz duruma getiriyorsun kendini. Konuşamayacak duruma getiriyorsun. Şimdi soruyorum. Ben ne diyorum, iddia ediyorum. Glasgow maçının hakemi kötü niyetliydi. Hani yabancılar iyi niyetliydi. Acun Ilıcalı öyle diyordu. Yabancılar iyi niyetli. Niyetlerinden şüphe etmeyeceğiz. Fenerbahçe'nin niyetinden şüphe etmediği hakem Fenerbahçe'yi Avrupa'nın dışına itmiştir. Dolayısıyla Zaten genel bir problem var. Bir şeyi seviyorsak her şeyi doğru, sevmiyorsak her şeyi yanlış. Fenerbahçe kendini bağlayarak büyük hata ediyor. Bugünkü koşullarda söylüyorum. Sezon sonu geldiğinde de üç aşağı beş yukarı bu ve buna benzer konuşmalar yapmak durumunda kalabiliriz. Dolayısıyla Fenerbahçe bu kadar kendini yabancı hakemler üzerinden anlatabilir, yabancı hakemi savunabilir, isteyebilir ama bu kadar bağlayıcı davrandığın zaman o zaman diyecekler ki bak sen istedin, geldi, yaptı, şimdi de herhangi bir şey söyleme ya da söyleme hakkın yok denecektir. Dendiği zaman da ne denecek onu açıkçası ben de merak ediyorum.
Fenerbahçe yönetimi Mourinho konusunda gelecek planlamasını yaptı. Ünlü teknik adamla sezon sonunda masaya oturulacak. Peki Fenerbahçe yönetimi Mourinho'ya ne teklif edecek? Ayrıntıları İrfan yirmi beş anlattı.
Fenerbahçe yönetimi e, Jose Mourinho ile uzun vadeli çalışmayı düşünüyor. Tabii Jose Mourinho'nun e, bu sezon bittikten sonra bir yıllık sözleşmesi daha var. Ama Fenerbahçe yönetimi ona daha uzun vadeli bir sözleşme e, önerecek. E, hem e, Sayın Başkan Ali Koç hem de e, Fenerbahçe yöneticileri e, Mourinho'nun e, performansına, Mourinho'dan çok memnunlar. Mourinho Türkiye'de olmaktan çok memnun. Buraya artık burayı Fenerbahçe'yi sahiplendi. Tamamen Fenerbahçe'ye odaklanmış durumda. Fenerbahçe ile başarılar e, kazanmak istiyor. E, Fenerbahçe yönetimi de sezon sonunda e, bir yıllık sözleşmesi kalacak ama Mourinho ile oturup uzun vadeli bir sözleşme imzalamayı planlıyor.
Alanyaspor Galatasaray maçının devre arasında koridorlarda Okan Buruk'un hakem Yasin Kol'a şiddetli itirazları tüm haftanın en çok konuşulan konularından biriydi. Peki Okan Buruk hakeme ne dedi? Tahir Kum anlattı.
Alanya maçında devre arasında e, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Yasin Kol'la ilgili, e, Yasin Kol'a yönelik böyle kamuoyuna yansıyan bazı iddialar vardı. İşte farklı ifadeler kullandı ama hakem ve temsilci raporlarında e, Okan Buruk'un e, çok kötü maç yönetiyorsun e, ifadesini kullandı. Yasin Kol'un da tamam hocam yeter e, cevabı verdi. Buna karşılık tamam iyi, iyi yönetiyorsun şekliyle bir ifade kullanıp e, çıkış tüneline gittiği e, raporlarda yer alıyor. Bundan dolayı da bir e, sevke gerek görünmedi.
Fenerbahçe'nin Amerika'nın Los Angeles takımına kiralık olarak gönderdiği Cengiz Ünder ilk asistini yaptı. Fenerbahçe Cengiz'i bonservisiyle satarsa kaç milyon dolar kazanacak? Ayrıntıları İrfan yirmi beş anlattı.
Satın alma opsiyonu var. Cengiz Ünder'in e, Los Angeles kulübünde yirmi beş milyon dolarlık bir satın alma opsiyonu var. Ancak bu opsiyon e, zorunlu değil. Performansına dayalı olarak gerçekleşecek. Cengiz Ünder de ilk maçında sonradan oyuna dahil oldu ve e, golün e, golün e, ikinci golün e, asistini de yaptı. Umarım iyi bir performans ortaya koyar. Onun adına da e, orada oynayıp e, tekrardan milli takıma seçilmesi, tekrardan kalitesini göstermesini gönülden istiyorum. E, Fenerbahçe'ye de eğer e, iyi orada iyi performans sergilerse de yirmi beş milyon dolar gibi önemli bir bonservis geliri elde etmiş olacak. En iyi senaryo olur. Çünkü Cengiz'in zaten şu andaki yıllık ücretinin yarısı Los Angeles Kulübü tarafından ödeniyor, yarısı Fenerbahçe tarafından ödeniyor. Ve Cengiz'in daha devam eden e, sözleşmesi var. iki üç yıl daha, üç yıllık daha bir sözleşmesi devam ediyor. Dolayısıyla e, ve oldukça da yıl, yüksek bir yıllık ücreti var. üç nokta yedi milyon euro gibi. E, Fenerbahçe e, orada onun iyi performans göstermesi Fenerbahçe adına da hem yararlı olacaktır. Eğer iyi performans gösterip orada oynama alışkanlığını kazanıp e, buraya hazır bir şekilde sezon sonunda eğer sözleşme e, opsiyonu kullanmadığı takdirde e, buraya hazır bir şekilde gelir. Sezonun içerisinde de e, farklı bir e, Cengiz izleyebiliriz. Çünkü gelecek sezonda yabancı sınır, her ne kadar her sezon yabancı sınırı değişse de şimdi yabancı sınırı değişip Türk oyuncular yeniden ön plana çıkarsa elinde Cengiz gibi kaliteli bir Türk oyuncunun olması da Fenerbahçe adına avantaj olacaktır.
Futbol Federasyonu'nun Disiplin Kurulu Başkanı Celal Demirtürk'ün Galatasaraylı oluşu ve Mourinho'nun duruşmasında yer almama kararı ne anlama geliyor? Tahir Kum yorumladı.
P P D K Başkanı'nın Galatasaraylı olması konusu bence birazcık fazla abartılıyor. Mesela özellikle Mourinho'nun sevkine müdahil olduğu söyleniyor. Bu hukuken mümkün değil. Hiçbir zaman savcılık makamını, mahkeme savcılık makamının yapacağı sevklere karışmaz. Ee, burada da T F F Hukuk Müşavirliği sevkleri yapıyor. P P D K Başkanı'nın bu Mourinho'nun sevkine hiçbir şekilde müdahil olma durumu yok. Böyle bir şey yapamaz. Ee, Mourinho'nun da Sky News'e yapmış olduğu röportajdan dolayı sevk edilmesi hukuken doğrudur. T F F Hukuk Müşavirliği tarafından sevk edilmiştir. Ee, ve ceza tayinine yer yoktur e, kararı çıktı. E, bununla ilgili P P D K Başkanı'nın toplantıya katılmaması da doğrudur. Çünkü e, kendisiyle ilgili yapılan e, görüşmelere e, yönetim kurulunda da böyledir. Bir kulübünle ilgili bir karar varsa orada Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, her kimse, Trabzonspor e, o dosyaya katılmazlar. E, burada da Disiplin Kurulu Başkanı dosyaya katılmadı ve e, Mourinho Hoca'ya da hiçbir ceza çıkmadı bu konuda.
Fenerbahçe'nin yeni yıldızı Yusuf Akçiçek milli takıma alındı. Peki bu aynı zamanda Fenerbahçe'nin politikasının bir başarısı mı? Aydın Cingöz yorumladı.
Ali Koç'un yaptığı ya da yapamadığı, özellikle yapamadıkları üzerinden yıllardır çok şey konuşuluyor ve konuşulmaya da devam edecektir. Ama Ali Koç bir şeyi yaptı, onun da hakkını teslim edelim. Yusuf Akçiçek de bunun son örneğidir. Fenerbahçe, e, ben yaklaşık yirmi yıldır bu işin içerisindeyim ve yirmi yıldır ilk defa beş altı senedir düzenli olarak bir kulübün oyuncu ürettiğini ve uluslararası seviyeye getirdiğini görüyoruz.
E, Fenerbahçe bu işi çok iyi yapıyor. Son ürün Yusuf Akçiçek. E, Mourinho ona şans verdi. Onu e, değerlendirdi ve çok da iyi işler yapıyor. Milli takıma kadar gitti. Bu Fenerbahçe'nin politikasının bir sonucudur. Evet, Mourinho bugün oyuncuya şans verdi. Oyuncu o şansı iyi değerlendirdi. Ama oraya gelene kadar da Fenerbahçe'de Ali Koç döneminin e, örneklerine baktığımız zaman bunun bir politika, e, bunun bir yaklaşım olduğunun net e, bir göstergesi olduğunu söylemek lazım. Oyuncu bulma, yetiştirme, geliştirme ve satma konusunda Ali Koç son işte yedi yıllık serüvende, yedi yılını baz alarak söylersek bence Ali Koç bu işi Türkiye'de en iyi yapan kulüp başkanı olarak kayıtlara geçer. Son yedi yılı baz alarak söylüyorum. İşte Ferdi Kadıoğlu, Kim Min-jae, Elif Elmas, hani Aziz Yıldırım döneminde bulunmuştu ama sonrasında gitti. O Arda Güler, e, şimdi Yusuf Akçiçek, e, arada kaçırdıklarım olabilir ama Fenerbahçe bu işi İsmail Yüksek, e, Fenerbahçe bu oyuncuyu aldı. Uluslararası seviyeye gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla Yusuf Akçiçek'in bugün milli takımda olması ve yarın transfer konusunda genç olması en önemli tarafı. Transfer konusunda Fenerbahçe'nin elini güçlendiren, güçlendiren ve bu politikayı güçlendiren oyunculardan bir tanesi oldu. O yüzden bu Yusuf Akçiçek meselesine toplam olarak baktığımız zaman Ali Koç döneminin net politikalarından bir tanesi de buydu. Ali Koç gelirken e, özellikle e, bulma, yetiştirme e, ve satma konusunda vaatler vermişti. E, o vaatlerini, o vaatlerini bu noktada e, yerine getirdiğini söylemek gerekir. yedi yıllık serüvende Ali Koç bu işi hakikaten yönetimiyle birlikte çok e, başarılı bir şekilde yaptığını söylemek lazım.
Kolajda bu hafta öne çıkan başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.